Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den ayakkabı giyinme hakkında hadisler bölümünü okuyoruz. 5252. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, biriniz ayakkabı giyince sağdan başlasın. Çıkarırken de soldan başlasın. Ya ikisini birlikte giyinsin ya ikisini birlikte çıkarsın. 5253. Bir rivayette sakın kimse tek ayakkabı ile yürümesin, ya ikisini de çıkarsın yahut ikisini de giyinsin buyurulmuştur. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bize ayakkabıyı nasıl giyeceğimize kadar öğretiyor. Hani müşriğin biri alay etmek için demişti ya, o size tuvalette ne yapacağınızı da mı öğretiyor? Sahabe de övünerek, evet o bize tuvalette ne yapacağımızı da öğretiyor. Evet o bize ayakkabıyı nasıl giyeceğimizi, nasıl çıkartacağımızı öğretiyor. Çünkü o örnek, örnek insan. Allah'ın razı olduğu insan nasıl olur onu bize gösteriyor. Sadece Allah'ın razı olduğu insan tanımını basit, dar anlamda düşünmeyin. Allah'ın razı olduğu insan sadece ibadetten, secdeden başı hiç kaldırmayan, sürekli oruç tutan, namaz kılan insan demek değil. Allah'ın razı olduğu insan, insan gibi insan olan, yani sosyal hayatı içerisinde konumu neyse onun hakkını veren, mesleği neyse onun hakkını veren, kimseye kötü davranmayan, kimseyi incitmeyen, kırmayan, kendine de kötü davranmayan, kendine de zarar vermeyen, hem bütün insanların, bütün canlıların, hatta bütün her şeyin, yani şimdi insanlar desem hayvanlara zarar mı verecek? Hayır. Canlılar desem giderken duvarı mı tekmeleyecek? Yere çöp mü atacak? Eline anahtar alıp arabaları mı çizecek? İşte bütün her ne varsa onların kendisinden emin olduğu, güvenilir olduğu, yani bundan zarar gelmez diye endişe etmedikleri ve kendisine de zarar vermeyen, Tek ayakkabı giyip onunla gitmeye kalkan var mıdır bilmiyorum. Ama o ihtimali bile söylüyor, diyor ki tek ayakkabı görürsen ne olur? Zarar görürsün. Ne olur? Bir aşağıda öbür 2 santim yukarıda ayakla tökezler düşersin. Ayağını burkarsın. Bir yerini kırarsın, çatlatırsın falan filan. Peki neden bu kadar ince bir detayı Allah Resulü Aleyhisselam bize söylemiş? Sallallahu aleyhi ve sellem. Neden? Neden? Şundan dolayı. Ya bakın size başka örnekler veriyorum. Her şeyi, milyon tane şeyi karşınıza çıkacak, sayacak vakit yok ömür içerisinde. Sizin de bunları kaydedip saklayacağınız öyle bir imkan yok. Buradan yola çık ve kendine zarar olacak en ufak bir şey yapma. Mesela sigara içme. Mesela içinde ne olduğunu bilmediğin o enerji içecekleri, bilmem o asitli içecekler. Tüketme. Hatta adı meyve suyu olan ama içinde meyveden eser olmayan, sadece şeker, tatlandırıcı ve boya olan o paketli meyve sularını da içme. Hada imkanı varsa paketli hiçbir şey tüketme. Ha ya ben yaşayamam o zaman. Bütün gün dışarıdayım, doymam lazım. Tamam. Minimuma indir. Ve mümkün mertebe araştır. Caiz ve sağlıklı olanları tercih et. Bak sadece caiz değil. Caiz ve sağlıklı olanları tercih et. Yani bir şey caiz olabilir ama muhteviyatı dinen sakıncalı olmayabilir ama sıhhaten sana tıbben zarar veren bir şey olabilir. Buna da vakit ayır. Tek ayakkabı giyme ve buradan her ince şeyi kendine zarar verecek düşün. Ona göre davran. 5254. hadis. Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam ayakkabı giymede, başını taramada, temizlikte ve bütün işlerinde sağdan başlamayı severdi. Evet, Allah Resulü Aleyhisselam temizlik, tuvalet temizliği hariç her işi sağ elle yapıyor. Neden? Bilmiyorum. Ha belki bir gün tıp der ki şu faydası var. Şaşırmayız. Ama şunu söyleyeyim. Bir Müslüman olarak şunu yapmam ben. Tıp dedi ki evet sağ elin şöyle bir, bununla ilgili bir şey de olmuştu. Yani hatırlamıyorum. Önemsemediğim için hatırlamıyorum açıkçası. Okumuştum ama <laughs> önemsemediğim için, benim için bir şey değişmediği için hatırlamıyorum. İşte sağ el bilmem temizlik açısından daha temizliğe müsait. İşte beyine giden sinyaller falan filan. Açıkçası benim umurumda değil. Umurumda değil. Benim peygamberim öyle yapmış.
Ben de öyle yapıyorum. Hemen ama hiç aklını kiraya vermişsin, hiç düşünmüyorsun. Peygamberin aklıyla sadece hareket ediyorsun. Evet öyle yapıyorum, öyle yapıyorum. Niye biliyor musun? Niye? Mantık diye bir şey var. Sen duydun mu hiç mantığı? Karşımda bir insan örneği var. Binlerce şey söylemiş. Bu binlerce söylediğinin epey bir %90-95'ini bilim olarak, tıp olarak, sosyolojik olarak, pedagojik olarak doğruluğu ortada. %5'i de anlayamıyorum. Sağ elinle ye iç, sağ ayakkabını önce sağ giy. Gömleği giyeceğin zaman önce sağ kolunu giy. Bunu anlayamıyorum. Ama %95'i anlayabiliyorum. O %95'in hatırına o %5'i de sorgulamadan alıyorum ben. Sen zannediyorsun ki ben %100'ü sorgulamıyorum. %95'in sorgulanmaya ihtiyacı yok. Yani ateist bir bilim insanı da olsa, bir ateist pedagog da olsa diyor ki evet bu davranış doğru. Tamam işte. Daha ne istiyorsun? 5255. hadis. Ebu Hureyre ve Enes radıyallahu anhuma anlatıyorlar. Resulullah aleyhissalatü vesselam kişinin ayakta giyinmesini yasakladı. Bakın, ayakta ayakkabı giyilmesini yasaklaması ilgili alimlerimiz şöyle söylemişler. Resulullah aleyhisselam bunu yasaklamıştır. Çünkü ayakkabıyı oturarak giymek kişiye daha kolay ve daha rahattır. Ayrıca ayakta giyinmesi adamın baş aşağı olmasına da bir sebeptir. Bu sebeple oturmayı ve elinde kullanarak sıkıntıya düşmeden giymeyi emretti. Ben bilmiyorum ama bu konuda bu konunun ehli beyin ve insan fizyolojisi üzerine çalışan doktorlar işte ani bir eğilmede işte bele bir zarar var mı? Ani bir eğilmede birden başı aşağı eğmede beyne bir zarar var mı? Gibi bunları da araştırıp bunu da destekleyici, teyit edici olarak bir şey söyleyebilirler. Peygamber olarak gelmiş birisi diyor ki ayakta giyinme ayakkabıyı, oturarak giy. Sen de diyorsun ki bu sahte peygamber. Ya sahte peygamber olsan bu kadar ince bir detayla uğraşır mısın? Bununla uğraşır mısın? Ayakkabı oturarak giy. Niye?
Bak karşıdaki kimseler sormuyor biliyor musun niye diye. Niye? Biraz önce söylediğim gibi %95 ortada. %5'i anlamasa da itiraz etmiyor. Sen de diyorsun ki sen %100'ünü anlamadan kabul ediyorsun. %95'in anlaşılma ona ihtiyacı yok. Apaçık, beyine bir şekilde ortada. 5256. hadis. İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki kişi oturduğu zaman ayakkabılarını çıkarıp sol yanına koyması sünnettir. Bu tabi şu an bizim böyle ortamlarımız yok. Ayakkabılıklarımız var. Burada alimler ayakkabının oturulacağı zaman çıkarılması sünnettir demişler. Yani ayakkabıyla oturmamayı anlamışlar. Burada sola konulmanın emredilmesi ilgili de sağa konmayış sağın bereketi sebebidir. Oranın hani özelliği sağdan giyiyoruz, sağdan yiyoruz, içiyoruz ya. Öne konma işte buradaki oturmaktan kastet ne biliyorsun? Kasıt. Mescide gidiyorlar ya. Bu orayı kastediyor yani ha. Hani evi kastetmiyor aslında, onu da söyleyeyim. Mescide gidiyorlar ya, mescide gelenlere söylüyor. Sola koyun diyor. Şimdi bakın şöyle düşün. Bizim camilerimizi düşünmeyin. Şimdi artık her kişi organize. Caminin girişinde ayakkabılıklar var. Raflar var. Temiz temiz oraya koyuyoruz. İçeri geçiyoruz. Kimilerinde kapalı kutular da var. O zaman düşün. Mescit dediğin şey bir toprak alan, üstü hurma dallarıyla kapatılmış. Geldik. Birisi ayakkabısını sağına koydu. Birine soluna koydu. Biri mescidin sağ tarafına, biri sol tarafına koydu. Biri önüne koydu. Bina arkasına koydu. Ne oldu? Karışık. Düzen öğretiyor, düzen. Sol tarafa koyun. Ayakkabılık o tarafta olsun diyor. Biz de bugün bunu yapıyoruz işte. Caminin girişinde hemen sağlı sollu ayakkabılar inşa ediliyor. Raflar oralara ayakkabılar bırakılıp içeri geçiliyor. Düşünsenize şu an şu anki camilerde ayakkabılık olmadığını. Ne yapacağız? Ayakkabı alıp yanımızda içeri mi gireceğiz? Orada kumdu. Şimdi halı. Hadi herkes bir poşetle gidiyor. Artık öyle bir adet oldu. Camiye giderken poşet götürüyorsun. Veya camilerin girişinde poşetler var.
Mesela bazı camilerde, büyük camilerde cuma günleri özellikle veya işte bayram namazı, kalabalık namazlar olduğu zamanlarda cami girişinde o ufak şu sebze poşetleri var şeffaf, onlardan oluyor. Sebebi ne? Çünkü ayakkabılıklar yetmiyor. Millet de ayakkabısını öyle paldır küldür koymasın. Birisinin ayakkabısı öbürünü pislemesin. Altları çamur toz oluyor ya. Güzel düşünmüşler. Poşetleri koyup poşetlerle böyle yığıyorlar. Biz Müslümanız. Biz tertipli, düzenli, temiziz. Bunu bize Peygamber Aleyhisselam üstüne basa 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 öğretti. Öğrendiğimiz için bugün sen gidiyorsun ya, caminin girişinde poşetler var. Ha işte biz onu peygamber terbiyesiyle öğrendik. O gün poşet demedi. O gün bir tarafa koyun, sola koyun dedi. Biz oradan çıkartarak bugün o poşetleri koyuyoruz camilerin girişlerine. İslam'ı tanısanız, kafirler için söylüyorum. Dinleyen Müslümanlar için söylemiyorum. Çok seversiniz. 5257. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam katıldığımız bir gazvede buyurdular ki ayakkabıları çoğaltın çünkü kişi ayakkabı giydiği müddetçe bilmeye devam eder. Şimdi o günün şartlarından düşünün. Uzun yola gidiyorlar. Çıplak ayak gidenler de var. Sandalet gibi şeylerle giden de var. Ne oluyor? Yorulur, ayakları yaralanır. Bu çok olan şeyler. O yüzden ayakkabı giymeyi teşvik ediyor. O yolculuğun zahmetine dayanabilsin diye. 5258. hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ı Septiye ayakkabısını giyerken gördüm. Septiye ayakkabı üzerinde hiç tüy bulmayan ayakkabıdır. Aleyhisselam bu ayakkabı içinde abdest alıyordu. Ben bu ayakkabı giymeyi severim. Septiye tabaklanmış sığır derisi demek. Üzerindeki bütün kıllar tabaklama sırasında yolunmuş. Ya bugün bizim kullandığımız o şap pırıl pırıl deri var ya, o işte. Sept yolmak demek. O derinin üstündeki tüyler yolması. Burada yani Allah Resulü Aleyhisselam bu tarz ayakkabı da giyer, bizi bilgilendiriyor. Yani yarın öbürsünün aklınıza gelirse her detayı veriyor ya bize Ashab-ı Kiram radıyallahu anhum. Allah onlardan razı olsun. Bu detayı veriyor. Burada şu da var. Sahabe bize hani giyiminizi zevkinizi Resulullah benzetin diye bunu nakletmiş de olabilir büyük ihtimalle. 5259. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın ayakkabısında parmak arasına geçen atkısı vardı.
Burada Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ayakkabısını tarif ediyor. Bu tarife göre ayakkabılarında parmak aralarından geçer bir atkı mevcuttu. Kıbal deniyor buna. Bu parmak atkısı demek. Yani internette falan görürsünüz. Hani Allah Resulü Aleyhisselam'ın ayakkabısı sergilenen var. Böyle baş parmağın yanında böyle bir parmağı sokan bir şey var. İşte ayakkabı, yani ayağı onunla, bizim bildiğimiz bu kapalı ayakkabı değil yani. Sandalet terlik gibi düşünün. Onunla ayakkabıyı tutuyor ayak. Parmak geçiyor ona, onunla tutuyor. Atkı dedi de o yani. Sarılan bir şey ya atkı boyuna. Atkı yani sarıyor. Parmağı sarıyor orada. 5260. hadis İbni Ebul Müleyke anlatıyor. Ayşe radıyallahu anh'a kadın erkeğe mahsus ayakkabı giyer mi diye sorulmuştu. Resulullah Aleyhisselam kadınlardan erkekleşenlere lanet etti diye cevap verdi. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Bugün ne yazık ki bazı ayakkabı modelleri, özellikle spor ayakkabı modelleri ve kışlık bot tarzı modeller neredeyse unisex. Yani kadın erkek eşit üretiliyor. Halbuki bir ayakkabıya baktığın zaman kadın ayakkabısı erkek ayakkabısı demek gerekir. Ama mesela spor ayakkabıları bunu diyemeyiz. Niye diyemeyiz? Yani fotoğrafını görsen diyemezsin. Hani boyunu görsen bu küçük kadın ayakkabısı dersin de. Fotoğrafını görsen diyemezsin yani bu kadın ayakkabısı erkek ayakkabısı. Çok zor anlaşılıyor. Buna da aslında bir dikkat etmesi gerekir Müslümanların ama bazen böyle bir şuur mevzu ortada, mevzu bahis yok yani. Böyle bir şey yok ortada. 5261. hadis Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam kadın elbisesini giyen erkeğe ve erkek elbisesini giyen kadına lanet etti. İslam kadının erkeğe, erkeğin kadına benzemesini yasaklamıştır. Her açıdan. Kıyafet, giyim, takı, ne varsa artık ayakkabı yasaklamıştır. Erkek erkektir, kadın kadındır. Bunun belli olması, ayrı olması gerekir. Sonuç, bak ne oluyor şu anda. Bak ne oluyor şu anda. Modern olacağız diye kadın erkek ortak tuvalet kullanıyorlar. Neymiş? Unisex'miş. Böyle bir tanım çıktı. Unisex tişört. Unisex ayakkabı. Unisex tuvalet. Bu dünya böyle mi geldi? Binlerce, on binlerce yıldır. Hayır. Kadın ve erkekle geldi. Bunu değiştirdiğimiz an dünyanın sonunu getirmiş oluruz. Velhamdülillah.